Burada evde hayvanlarımızla uğraşıyoruz. Kendi işimizle uğraşıyoruz. Ama depremden dolayı mecbur kaldık, evden çıktık. Yani çıkmak zorunda kaldık. Evimiz ağır hasarlı. Hayvanlarım vardı. Birkaç tanesi ölmüş bu şeyden dolayı. Üstüne e, şeyler yıkılmış. Kafesler falan düşmüş. Onlara hayvanlarımızı aldık. Köpeğimizi aldık. Şu an buradayız, çadırdayız. Yani ne yapayım? Ya, yani yaşam mücadelesi vermeye çalışıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. İyiyiz, bir rahatımız, yani şu an bir sıkıntımız yok şükür. Şu an motiveyi onlardan alıyoruz. Yani onlardan deşarj oluyoruz aslında. İşte onların bakımıydı, yemiydi, yuvasıydı. Onlarla uğraşıyoruz. Yani bir şeyler unutmaya çalışıyoruz ama yine de yani unutulacak bir şey değil aslında da. Yine de az çok bize moral oluyor yani. otuz beş tane falan var. Emanet edeceğimiz kimse yok. Bırakabileceğimiz bir yer de yok. Mecbur. Aldık, biz de buraya getirdik. Dedemden babama, babam rahmetliye, babamdan geri bana. İşte benden sonra, benden sonra nesil yok zaten. Bir oğlum var, onunla hiç alakası yok güvercinle, kuşla. O uğraşmıyor. Ya benden sonra herhalde nesil biter yani <laughs> bu şekilde. Yani insanlara gerçekten e, büyük bir moral. Yani hayvanlarla olmak beni daha mutlu ediyor. Ve hepsinin ayrı ayrı isimleri var yani. Kimi Mülamas diyoruz, kimi Keşmir diyoruz, kimi Macar diyoruz, kimi İspir, kimi Karanağaçlı, Göğnağaçlı. Yani çok şeyler de var yani, güzel kuşlar da var. O gün şey yaptık mesela, e, güvercinle alakalı e, bir ihale yaptık. İhalede işte bu depremzedelere yardımcı olmak amaçlı. Yani yüz yüz on bin lira para toplandı. Depremzedelere yardım amaçlı. Yani e, kuşun değeri örneğin bin lira, adam veriyor iki bin lira. O şekilde hem kuşu şey yapmak için, depremzedelere yardımcı olabilmek için, hem kuş almak için o tarzda bir etkinlik yaptık. Yani yüz on bin lira bir para toplandı. Yani e, biz de işte ihtiyaç sahiplerine yetişebildiğimize, yardımcı olabildiğimize olduk yani.